Abi daha hızlı, gözünü seveyim, daha hızlı git hadi ya.
Tamam oğlum, merak etme, yetişeceğiz.
Aylin dedi bana, Aylin dedi ya. Kardeşine güvenme dedi, ona inanma dedi. Ben ne yaptım? O herif yüzünden Aylin'i yalnız başına bıraktım. Aptalım abi ben, geri zekalıyım ya. Beynime tüküreyim ya.
Oğlum tamam, bir sakin ol ya. Tamam.
Abi Aylin'e bir şey olursa çek beni vur, tamam mı? Yaşatma abi beni. Elin titrerse affetmem seni bak.
Ya oğlum tamam ama. Aa, tamam yetişeceğiz işte, gidiyoruz.
Alo Orhan abi, neredesiniz? Yolda mısınız?
Efendim Esra.
Vadi çıkışındaymış abi işte, ne bileyim ben ya. Açık adres vermedi ki herif. Deponun oralardayız dedi.
Duyuyorum Esra, duyuyorum, seni duyuyorum.
Biz geliyoruz, siz de acele edin abi. Anne bir şey yapmadan yetişin, gözünüzü seveyim ya.
Tilki mi o? Kiminle konuşuyor?
Evet, Tilki. Orhan'la konuşuyor. Aylin'in yerini öğrendik de baskına gidiyoruz.
Nasıl yani? Nereden öğrendiniz?
Savaş biliyordu, ona söylettik.
Tamam Orhan abi.
Vadinin çıkışında deponun yakınlarında dediler.
Hayırdır?
Sağ ol Esra, sağ ol.
Ya bir şeyi de anlatmasan olmuyor değil mi şu kadına?
Tamam, biz seni haberdar edeceğiz, tamam. Görüşürüz, sağ ol. Ya ne var oğlum, ne var ya, ne var?
Abi bir eve bir saf yeter. Tamam mı? Ben yaptım, sen yapma bari, gözünü seveyim. Artık kimseye güvenemeyiz.
Ya oğlum yabancıyla değil, Esra'yla konuştum.
Konuşma abi. Mümkünse aile dışından hiç kimseyle konuşma. Zaten başımıza ne geldiyse önümüze gelene güvendiğimiz için oldu.
Tamam be, tamam. Aylin kaçırıldığı için kadıncağız kendini suçlu hissediyordu, üzülmesin diye söyledim.
O kadıncağız abi mümkünse her işe burnunu sokmasın. Zaten Sevgi abla gittiğinden beri bir kılım o Esra öğretmene.
Zaten kız ne yapsa yaranamadı bize.
Neyse abi benim derdim o değil. Gözünü seveyim, aile yetişmemiz lazım. Bas hadi bas ya.
Hadi ama Aylin. Bunda bu kadar düşünülecek bir şey yok. Yıllardır hayalini kurduğun özgürlüğünü vereceğim sana. Bundan sonra kendini suçlu, eksik ya da kusurlu hissetmeyeceksin. Aşkını doya doya yaşayacağın bir ömrün var önünde. Anlamıyor musun bunu? Çok mutlu olacaksın Aylin.
Şifacıyı sana verirsem mutlu olacağım, öyle mi?
Evet olacaksın. Bu kadar basit.
Kendi mutluluğum için sevdiğim adamın hayatını kurtaran insanı sana feda edeceğim, öyle mi? Biliyor musun? Sen aşktan bir halt anlamıyorsun. Hatta aşka dair en ufak bir fikrin bile yok. İki insanın aşkının ölümsüz olması için engellerin ortadan kalkmasına gerek yok ki. Aksine bu engellere rağmen eğer hala aşıksan bu aşk ölümsüz bir aşktır. Aşk dokunmadan da yaşanır.
Ama ihanetle yaşanmaz. Kendi mutluluğunun için başka birine zarar vererek, bencillik ederek lekelersen eğer, kendi ellerinle öldürürsün aşkını. Hiçbir aşk bu lanetin altından kalkamaz.
Aylin, aptallık etme. Buradan çıkışın yok. Ya bana şifacıyı vereceksin ya da öleceksin.
Öldür o zaman. Ne duruyorsun?
Aptalsınız, aptalsınız hepiniz. Kime kafa tuttuğunuzun farkında değilsiniz. Ben büyük abiyim. Bu oyun benim oyunum. Bu oyunun kurallarını ben koyarım.
Eninde sonunda kaybedeceksin. Bunu biliyorsun değil mi?
Abi Savaş bizi satmış. Polis geliyor.
Söylemiştim.
Abi deponun yakınları olacak. Dön şuradan, dön şuradan dön.
Heh. Orhanlar da yetişti.
Abi yürü yürü, durma yürü. Ulan ben senin var ya.
Oğlum dur. Dur bırak polis işini yapsın.
Abi bırak.
Polis işini yapsın bırak.
Abi Aylin'e bir şey olduysa var ya, yemin ediyorum hepsini gebertirim.
Şşş, sakin ol.
Etrafınız sarıldı. Kaçacak hiçbir yeriniz yok. Ellerinizi kaldırın, arabadan inin. Çocuklar dikkat edin. Aman ha!
Büyük abi.
Dur oğlum dur.
Abi bırak. Aylin'in elinden alacağım demiştim değil mi?
Buraya kadarmış büyük abi. Ya da adın ne haltsa.
Aylin.
Yok yok. Paçayı kurtardık. Tam zamanında haber vermişsin.
Kim o? Savaş mı? Söyle ona, onun Allah belasını versin.
Kes be kes!
Hiç boşuna sevinmeyin. Bu sefer kurtuldunuz ama yine gelecek. Tilki bulacak sizi. Cezanızı çekeceksiniz. Duydunuz mu beni?
Bağla şunun ağzını, çok konuşmasın.
Bana bak. Kes sesini yoksa gebertirim seni.
İyi misin? Yaran nasıl?
İyiyim, iyiyim.
Ne yapacaksınız şimdi bunları?
Büyük abinin evine götüreceğiz. Çocuğu ne yapacağız? Çok kan kaybediyor. Başımıza bela olacak.
Madem öyle, bizimkilere bir mesaj gönderelim onunla. Büyük abiyle oyun olmayacağını anlarlar belki.
Tamam. Anlaşıldı.
Aylin bana bir şey mi yapacaklar?
Hayır. Hiç kimse hiçbir şey yapamaz sana. Duydun mu beni?
Tamam tamam.
Nerede lan Aylin? Ne yaptın ona?
Tamam oğlum.
Ha? Ne yaptın?
Tamam.
Abi, Aylin yok. Abi delireceğim. Nereye sakladın lan? He, ne yaptın?
İki seferdir aynı şeyi söylüyorsun ama elin yine boş kaldı tilki.
Lan! Lan! Tamam. Alacağım ulan. Aylin'i de alacağım elinden. Sevgi ablayı da alacağım. Bak bu çocuğu aldım. Geri kalan herkesi alacağım lan elinden.
Sakin ol.
Abi Aylin yok.
Tamam oğlum tamam. Hepsini geri alacağız.
Alın bunu, alın hadi alın.
Hangi gerekçeyle beni tutukladınız?
Adam kaçırmaktan.
Hangi adamı kaçırmışım? Adam diye küçücük çocuğu kastediyorsan o benim yeğenim Şirin.
Emniyette anlatırsın bunları. Götürün. Olay yeri incelemeye haber verin. Minibüsü incelesinler.
Aylin buradaydı. Biliyorum.
Mercantepe'deki günde.
Buldum sizi.
Evet hadi gel emniyete gidelim.
Aç pencereyi aç. Aç iki çift laf edeceğim.
Ya oğlum ne yapıyorsun? Gel buraya. Gel.
Abi bir şey yapmayacağım. İki çift laf edeceğim sadece. Bir açacak pencereyi.
Tilki oğlum yakaladılar işte adamı tamam mı? Emniyete konuştururlar. Hadi gidelim biz.
Tamam abi bir saniye iki çift laf edeceğim. Bir şey yapmayacağım ya.
Bana bak saldırmak yok.
Yok abi.
Söz mü?
Söz abi saldırmak yok. İki çift laf edeceğim ya.
Aylin'i elinden alacağım dedim. Bu da 3. Allah'ın hakkı 3'tür.
Hadi gidelim.
Sen arabanın başında kal.
Geç.
Abi sen git, ben biraz yalnız kalayım.
Olur mu oğlum öyle şey?
Abi kafamı toparlamaya ihtiyacım var, tamam mı? Biraz hava alacağım. Dolaşacağım, sonra gelirim peşinizden, tamam?
İyi tamam. Dolaş ama bak sonra doğru eve, tamam mı?
Tamam abi.
Bak eğer bir gelişme olursa ben seni ararım.
Eyvallah.
Alo Sedat. Büyük abiyi bulduk ama maalesef Aylin yok ortada.
Dayan Aylin, dayan güzelim. Seni almaya geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.